10 yıllık süre içerisinde konuşmamda da ifade ettiğim gibi gerçekten Türkiye'ye örnek olacak güzellikte, de, değerde genel kurullar yaptı. Herhangi bir tartışma, olay olmadan genel kurullar icra ettik. Ama bugünkü genel kurda maalesef özellikle gerginlik çıkartmak isteyenler ortamı bozmaya çalıştılar. İnsanların siniriyle oynamaya çalıştılar. Ve bazı ufak tefek e, gerginlikler olduğunu ben de duydum. Tabii keşke bu olmasaydı. E, bunu tasvip etmiyorum. Keşke olmasaydı. Ha şunu diliyorum. E, elbette demokratik ortamlarda bu tür kuruluşlarda, siyasi e, kuruluşlarda olsun, bu tür sivil toplum kuruluşlarında olsun. Muhalefetin olması en doğal iştir. En doğalı muhalefetin olmasıdır. Ama... Muhalefette de bir ahlak olması lazım, bir edep olması lazım, bir seviye olması lazım. <laughs> muhalefet demek, muhalefet demek sadece iftira atmak, yalan dolanla algı oluşturmaya çalışmak demek değil. İnsanların haysiyetiyle, namusuyla, şerefiyle oynamak demek değil. İnsanların hak, etme hak etmediği bir şekilde itham edilmek değil. Nerede FETÖ'cü varsa Allah belasını versin. FETÖ'cü olmayan FETÖ'cü diyelim de Allah belasını versin. Ben tabi bugünkü listemizde karşı listede saygıdeğer saygı değer bir hanımefendiyle yarışmak durumunda kaldık. Saygı duyuyorum. Öyle öyle değerlendirmişler. Saygı duyuyorum. Ben hiçbir hanımefendiye karşı en küçük bir olumsuz davranış içerisinde olmam. Söz içerisinde de olmam. Ama burada konuşma hakkı olmadığı halde divanın hoşgörüsüyle konuşmaya çıkan bir şahıs üye değilken konuşma yapmak için konuşmaya çıkan şahıs iftirada bulundu. Dedi ki Hüseyin Akay benim eşime vurdu. Ben kendisinin bile değil eşini kendisini bile oraya kürsüye çıkarken gördüm. Yani onun girme hakkı zaten yoktu. Ama böyle bir iftirada bulunuyorlar ve bu genel kurulu işte iptal ettirmek için, yaptırmamak için her türlü oyunu tezgahladılar. Ha diliyorum ki bundan sonra Kayseri şekere yakışır, yakışır bir şekilde seviyeli, medeni, gerçekten e, ehliyetli bir muhalefet olsun da biz de yanlışlarımızı varsa görelim, onları düzeltelim. Sürekli hakaret ederek, sürekli kooperatifi kötüleyerek, sürekli Kayseri şekeri kötüleyerek, Kayseri şekeri zayıf düşürerek kim ne elde etmek istiyor onu anlayamadım bir türlü işin doğrusu. Ama seviye maalesef bu. Diliyorum ki inşallah bundan sonra bu seviye düzelir. Kayseri şekere yakışır. Vakarda bir muhalefet de ortaya çıkar. Ve biz de eğer kazanırsa elini kaldırır havaya. Yani bugünkü yaşananlar yani Allah muhafaza yazık gerçekten yazık. Kayseri şekerin çiftçisine hiçbir şekilde yakışmıyor. Çiftçisini zan altında bırakıyor. Kamuoyunda itam altında bırakıyor. Bunları Kayseri şekerin çiftçisi de Kayseri şekeri de hak etmiyor. Evet bugünkü seçim sonucu daha tam kesinleşmedi. Ama görünen o ki yüzde 64 seviyesinde biz oy almış görünüyoruz. Yüzde 36 seviyesinde de karşı taraf oy almış görünüyor. Katılım beklediğimiz seviyede değil. Yani ııı e, 14 bin civarında bir oy kullanmış gibi görünüyor. E bunun içerisinde iptal olanlar var, oy kullanmadan gidenler var, evet. oy kullanmadan gidenler var. Tabii bunların hepsini biz değerlendireceğiz, analiz edeceğiz. Ama e, elbette katılımın düşük olmasının sebeplerini düşünmemiz gerekiyor. Birincisi tabii bu yaz ortamında artık sulama ve hasat dönemine girilmiş olması hala insanların pandeminin etkisinde kalması ya da belki işte bazı olumsuzluklardan gerginliklerden insanların kaçınması sonucunda katılımın biraz düştüğünü görüyorum. Bundan 2000, 2017 yılında bundan önceki genel kurulda 18.500 oy kullanılmıştı. Şimdi 14.000'i birazcık geçmiş gibi görünüyor. Yani demek ki 4.500 civarında oy kullanımında bir eksiklik var. Bunların tabi değerlendirilmesi lazım. Evet karşı tarafta e, aşağı yukarı 5000'e yaklaşan bir oy almış gibi görünüyor. Biz 2017 yılında da bunu söylemiştik. 3650 oy bize çıkmadı, karşı tarafa çıktı. Ha bunlar bizim çiftçilerimiz. Bunlar bizim bir parçamız. Biz bunları dışlamak, hor görmek, e, onları e, yani yok saymak gibi bir anlayış içerisinde olamayız demiştim. Şimdi 4 sene sonra gene aynısını söylüyorum. Yani bize karşı verilmiş olan oylar da değerlidir. Onlar da bizim çiftçilerimizdir. İşlerinde bazı kötü niyetlerin e, tahriklerine kapılmış olsalar da, bazı kötü niyetler olsa da genel anlamda onlar bizim çiftçilerimizdir. Ve bu değerli Kayseri Şeker Ailesi'nin değerli parçalarıdır. Biz eksikliğimizi bu manada gidermek için e, çalışmak durumundayız. Onlarda da kazanmak durumundayız. Onlara da en iyi şekilde hizmet etmek durumundayız. Anlayışımız bu. Yani bu çerçevede 4 yıllık e, yeniden seçildiğimiz e, görülüyor. 4 yıllık süre içerisinde bu eksiklikleri de giderecek şekilde bütün çiftçilerimizi kucaklayacak şekilde icraatlarımızı yapacağız. Kimseye ayrım yapmayacağız. Bizi destekleyenlerden Allah razı olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ta sabahın erken vakitlerinde gelip de gecenin bu vakti ne kadar Burada e, beklediniz, katkı sundunuz, e, oylarınızı verdiniz ve işe sahip çıkmaya çalıştınız. Onun için hepinize minnettarım, teşekkür ediyorum. İşte aslında bizim hep söylemek istediğimiz. <laughs> tamam. Evet, yıllardır söylemek istediğimiz bu Kayseri Şeker, hem Kayserinin hem Orta Anadolu'nun hem şeker sektörünün hem Türk e, Türk tarımının Türk çiftçisinin ve Türkiye'nin çok değerli bir kurumu. Onun için bu kuruma herkesin sahip çıkmak hakkı var. Herkes sahip çıkmak mecburiyetinde hakkı da var, sahip çıkmak da mecburiyetinde. Burası çiftçi kuruluşu, milletin malı, kimsenin malı değil. Biz buranın emanetçisiyiz. Bugün bizi seçtiniz, seçtiniz. Dört sene görevimizi layıkıyla, emanete sahip çıkma anlayışıyla yapacağız Allah'ın izniyle. Ama bu sadece bizim değil. Bu sadece bizim görevimiz değil. Bu şehirde, bu Orta Anadolu'da yaşayan herkesin böyle bir görevi var. Burası ona buna yemedilecek yer değil buraya gelip de çökülecek yer değil burası artık. Kayseri Şeker kurumsal, şeffaf, denetlenebilir, açık, halka açık, borsaya açık bir şirket bundan sonra. Sadece ulusal bir şirket değil, uluslararası bir şirket. Bu yolda ilerleyecek. Kayseri Şeker'i bu yolda ilerleterek... Ta, e, şeker sektörünün temel direği haline getirmek mecburiyetindeyiz. Bakın şeker sektöründe bazı kuruluşlar büyük sıkıntılar içerisindeler. Şimdi emperyalist kuruluşlar, emperyalist kuruluşların Türkiye'deki uşakları Kayseri Şeker'e saldırıyorlar. Bu saldırının amacını iyi değerlendirin. Aziz çiftçi kardeşlerim Kayseri Şeker'de çökertirlerse Türkiye'de şeker sektörü komple çökecek bunu, bu sözümü lütfen altını çizin, iyi düşünün, iyi anlayın. Hüseyin Akay'a yapılan saldırı, dafosun olsun diye yapılmıyor. Hüseyin Akay'a yapılan saldırı, Kayseri Şeker'e çökertme saldırısı, çiftçinin elinden koparma saldırısı. Hüseyin Akay bir tane değil 10 tanesi 100 tanesi feda olsun Kayseri Şeker'e Ve çiftçisine Ben bundan dolayı bir korku yaşamıyorum Yani benim başıma çora börmeye çalışıyorlar Beni işte suçluyorlar Beni korkutmaya çalışıyorlar Bunlardan dolayı korkmuyorum Korkacak olsam şimdi 50 kere Bunun sonucu ortaya çıkardı Kimse korkutamaz Allah'ın izniyle çünkü ben arkamda sizin gücünüzü hissediyorum. Allah'ın yardımını hissediyorum. Allah'ın yardımını, sizin desteğinizi hissediyorum. Onun için de bu mücadele çiftçinin ekmek mücadelesi. Adını hep koyuyorum. Yıllardır bunu söylüyorum. Bu mücadele çiftçinin ekmek mücadelesi. Ona buna kaptırılacak bir iş değil bu. Bu şirket ona buna peşkeş çekilecek bir şirket değil. Ona buna yedirilecek bir şirket değil. Onun için herkes aklını başına alsın. Muhalefet yapanlar da edebiyle gelsinler, muhalefetlerini yapsınlar. Ben de onları anlamaya çalışayım, değerlendirmeye çalışayım. Ama ahlaksızca böyle saldırılar yaparlarsa hiçbir şekilde bizi yıldıramazlar. Ben belki acılar yaşayan, üzüntüler yaşayan bir insan olarak bu seçimde belki katılmayacaktım. Ama baktım ki ahlaksızca, alçakça saldırıyorlar. Öyle olmaz, böyle olur dedim. Evet. Aynı saldırıyı, aynı saldırıyı devam ettirirlerse yine yıldıramazlar. Öyle olmaz, böyle olur diye demeye de, de devam ederim. Bunu da bilsinler. <laughs> hiç kimse de, hiç kimse de emperyalist şirketlere uşaklık yapmasın bu ülkede. Yani bela milliyetçilik dersi vermeye kalkanlar. Geçen söyledim. Benim milliyetçiliğimin zekatı onların Topuna yeter. Topuna. Evet. Evet. Destek verdiniz, yeniden seçtiniz. Yeni bir ekibimizle beraber, yeni katılan arkadaşlarımızla beraber biz bu çiftçinin hizmetkarıyız. Hizmet etmeye devam edeceğiz. Bu Kayseri şekeri Allah'ın izniyle daha ileriye götüreceğiz. Daha ileriye taşıyacağız. Sizlerin her an bu işe sahip çıkmanız gerekiyor. Bu seçime katılmaktan biraz kaçınan çiftçilerimizi de bundan sonra kendimizi daha iyi anlatacağız. Görüyorum ki biz sahada biraz eksik kalmışız. Bu eksikliğimizi sorgulayacağız. Kendi kendimizin değerlendirmesini yapacağız eksikliklerimizi gidereceğiz. Bizden memnun olmadığı görülen çiftçilerimiz de inşallah tekrardan kazanacağız, bünyemize katacağız. Yani bizim şahsen hiç kimseye karşı bir husumetimiz, bir düşmanlığımız söz konusu değil. Ama düşmanlık yapanlara da boynumuzu uzatacak halimiz yok. Bunu da herkes böyle bilsin. Evet gecenin bu vaktinde hepinize burada tekrardan sabırla dinlediğiniz için katkıda katkıda bulunduğunuz için teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Allah hayırlı uğurlu eylesin. İnşallah yolunuz açık olsun. Evet. Seçimin seçimin sonuçları gelmiş. Ee, bizim listemiz mavi liste 9083 oy almış. Yeşil listede 5029 oy almış. Demek ki yaklaşık 4050 civarında bir oy farkı var. Hayırlı olsun. <laughs>